Yaşananları ve bundan sonrasını değerlendireceğiz. Önemli bir konuğumuz var. Profesör Doktor Mustafa Hasöksüz, Koronavirüs Bilim Kurulu üyesi aynı zamanda. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, sağ olun. Teşekkür ederim.
Ee, hocam dört günlük bir kısıtlamanın ardından yavaş yavaş o normalleşme adımlarına kurallar çerçevesinde uyarak hayata döndü. Tüm Türkiye'de uygulanmıştı o dört günlük kısıtlama. Kısıtlama sonrasındaki rakam, öncesindeki rakamlar, kısıtlama ve sonrasına dair önce öngörüleriniz ve gelişmeleri yorumlamanızla başlayalım. Sonrasında sorularım olacak sizlere.
Şimdi e, hastalığın inkübasyon süresinin altı yedi gün e, olduğu düşünülecek olursa e, yapılan her bir tedbir için alınan kısıtlama kararlarının etkisini e, bir hafta, ortalama bir hafta süre sonra e, görebiliyoruz. Ee, özellikle bu hafta, geçtiğimiz hafta içerisinde günlük vakanın artık e, binlerin altına düşmesi, dokuz yüzlü seviyelerden görülmemiz bir önceki hafta sonlarında uygulanan kısıtlama kararının ne kadar isabetli e, olduğunun göstergesi. Fakat e, artık ikinci aşama dediğimiz e, normalleşme süresi içerisinde yeni e, tedbirler e, altında bazı kararlar alındı e, ve alınmaya da devam ediyor. E, bunların e, bazıları da e, özellikle altmış beş yaş üzerinin e, bu e, bayram süresi içerisinde memleketlerine, köylerine, yazlıklarına gitmesiyle ilgili başladı. E, Bunun e, içerisinde birkaç e, böyle haberler gelmeye başladı ki e, özellikle büyük şehirlerden köylerine ya da e, küçük yerleşim alanlarına gidildiği zaman vakalarda e, birkaç vakaların ortaya çıktığı görülüyor. Fakat bunun henüz sayısı e, çok yüksek değil. Dolayısıyla şu anda e, daha da er, erken işin gerçeği bunu söylemek için ama üzerinden bu hafta içi sonuna doğru önümüzdeki haftanın başlangıcında bize bu alınan tedbirlerin e, ne kadar yerinde olup olmayacağı hakkında e, bir fikir verecek. Günlük rakamlar yine binin altında kalmış olması, dokuz yüzlü seviyelerde hatta biraz daha altına çekiliyor olması bizim artık çok iyi bir yolda olduğumuzu ve e, alınmış olan tedbirlerin yavaş yavaş e, serbest hale gelmesinde önemli bir adım olacağına inanıyorum ben. E, özellikle e, e, yaşlılara ait kısıtlama sürelerinin e, azalması, e, birçok iş kollarında e, bildiğiniz gibi ikinci aşama e, bu Haziran ayı içerisinde ikinci aşamaya ait ciddi bazı tedbirlerde e, gevşemeler olacak, e, iş hayatına dönüşler olacak, e, restoranlar, kafelerin e, açılma e, durumları söz konusu olacak. E, bildiğiniz gibi uçaklar seyahat, e, seyahat için e, metrolar e, ve tren ya da otobüs seferleri e, başlamalar e, söz konusu olacak. Bunların hepsinin aşama aşama e, gerçekleştirirken günlük vaka sayısının e, belli, beklenilen düzeyde kalmış olması bizim e, önümüzdeki döneme daha iyi e, geçiş sağlayacak. Ayrıca Haziran ayında bir de gençlerimize ait sınavlarımız var. Üniversite sınavlarımız bildiğiniz gibi. Şimdi bu e, sınav süresi içerisinde e, üç dört milyon, belki beş milyon hafta sonları öğrenci hareketliliği söz konusu olacak aileleriyle birlikte. Dolayısıyla e, tedbirlere uymaya devam etmek, özellikle maske konusuna e, çok önem veriyoruz. E, bu tedbirlere uymakla bizim günlük vakamızın aşağıda kalması, e, azalıyor olması bundan sonraki e, Temmuz-Ağustos ayları içinde bizlere çok yardımcı olacağını e, söyleyebiliriz çok rahatlıkla.
Hocam bu hafta sonu ile ilgili de elbette henüz açıklama yapılmadı ama dört günlük bir kısıtlamanın ardından hem e, gelen rakamlarla birlikte hangi yeni e, özellikle e, kısıtlamanın rahatlatılacağı adımlar atılabilir ve hafta sonunda on dört büyükşehir ve Zonguldak'ta bir kısıtlama bekleniyor mu? E, bilim kurulunda gündeme gelmiş miydi? Sizin kişisel görüşlerinizi de merak ederim.
Şimdi e, bilim kurulundaki kararları pek e, açıklama e, şansımız yok maalesef. Ben e, kişisel düşüncemi söyleyebilirim. E, e, vakaların e, birkaç gün devam etmesi, yani e, azalarak devam etmesi e, bilim kurulunun e, dışında ben şahsen e, yardımcı olacağını düşünüyorum verilecek kararlar doğrultusunda. E, hatta il, iller arasında üç büyük il hariç iller arasındaki kısıtlılığın kalkması söz konusu olabileceğini düşünüyorum e, önümüzdeki e, haftalar içerisinde. E, özellikle e, ayın üçünden itibaren e, acaba e, bu büyük iller, büyük şehir illerindeki kısıtlılığın kalkıp kalkmayacağını e, ayın üçüne kadarki veriler e, bize e, iyi bir e, gösterge olacağını düşünüyorum. Ümitliyim işin gerçeği. Üç büyük il hariç tabii.
Bu hafta sonu ile ilgili hocam devam etmeli mi? Sizce çok merak ediliyor. Çok da soru geliyor izleyicilerimizden. Hafta sonları on dört büyükşehir ve Zonguldak'ta on beş ildeki kısıtlamalar e, devam eder mi etmez mi? Yavaş yavaş o kısıtlamalar hafta sonu ile ilgili normalleşme adımları çerçevesinde yumuşar mı diye sizin kişisel görüşünüzü merak ederim. E, ne dersiniz?
Peki, e, kişisel olarak şunu söyleyebilirim. yirmi, bugünden itibaren biz ikinci aşamaya başladık. Dolayısıyla ikinci aşamasının şu andaki beklenilen e, içerisinde iyileşme oranlarımız çok güzel, e, hastanedeki e, tedavi altındaki insanlarımızın sayısının az olması. E, dolayısıyla buna sanırım Cuma günü e, ne kadar ki bugün yarın, yani üç günlük bir size e, böyle devam ederse sanırım hafta sonu e, iyi bir haber olacağını düşünebiliyorum. Bu, bu benim kişisel düşüncem tabii. Bu, bu hafta kısıtlılık olmayabilir.
Hocam çok umutlu konuştunuz. Ee, çok teşekkür ederiz. Profesör Doktor Mustafa Hasöksüz, Koronavirüs Bilim Kurulu üyesiydi. Rakamlar olumlu gelmeye devam ettikçe olumlu adımlar olacak dedi. Hocam sağ olun, var olun yayınımıza katıldığınız için.